Herkese merhaba. Bugün sizlerle tarihin seyrini değiştiren, adeta bir süper güç olan Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu mercek altına alacağız. Peki Bozkır'ın savaşçı ruhuyla yerleşik devlet aklını birleştiren bu devasa yapıyı bu kadar özel kılan neydi? Ve daha da önemlisi, bu kadar güçlü bir imparatorluk nasıl oldu da kendi sonunu hazırladı? Hadi gelin bu müthiş gücün tasarımını birlikte inceleyelim. Selçuklu denince akla hemen Malazgirt gelir, değil mi? Ama bin yetmiş bir aslında bir savaşın çok ötesinde bir anlam taşıyor. O an sadece bir zafer anı değil, bir coğrafyanın kaderinin, kimliğinin baştan aşağı değiştiği, Anadolu kapılarının bir daha asla kapanmayacak şekilde açıldığı bir dönüm noktasıydı. İşte tam bu noktada Selçuklular tarih sahnesine çıkıyor. Peki onların sırrı neydi? Onları farklı kılan şey neydi? Cevap aslında dahice bir birleşimde saklı. Bozkır'ın o durdurulamaz savaşçı enerjisini aldılar ve bunu Mezopotamya'nın binlerce yıllık köklü devlet geleneğiyle harmanladılar. Bu, daha önce kimsenin tam olarak başaramadığı yepyeni bir güç formülüydü. Tuğrul Bey'in Bağdat'a girdiği o an var ya, işte o an her şey değişti. O güne kadar Türkler İslam dünyasının kılıcıydı, yani askeri koruyucuları idi. Ama o günden sonra artık sadece kılıç değil, aynı zamanda siyasi iradenin ta kendisi oldular. Bu basit bir güç değişimi değildi, bölgedeki bütün dengelerin yeniden kurulması demekti. Selçukluların olayı sadece fetih yapmak değildi. Onlar aynı zamanda usta birer mimar gibi imparatorluk inşa ettiler. Peki bu devasa yapıyı ayakta tutan, onu bir süper güce dönüştüren o akıl dolu tasarımın sırları neydi? Gelin şimdi o plana yakından bakalım. Aslında her şey üç temel ve dahice sütun üzerine kuruluydu. Birincisi, devleti yönetecek elit kesimi tek bir ideoloji altında eğitmek. İkincisi, devletin hazinesini çökertmeden dev gibi bir orduyu sürekli hazır tutmak. Ve üçüncüsü, bir sonraki yönetici kuşağını, yani varisleri daha en başından işin ehli olarak yetiştirmek. Şimdi bu üç sisteme de tek tek göz atalım. İlk adım: zihinleri fethetmek. Nizamiye medreseleri bildiğimiz okullardan çok daha fazlasıydı. Bunlar dünyanın ilk üniversite ağlarından biriydi ve adeta birer ideolojik kaleydi. Amaç sadece eğitim vermek değil, aynı zamanda Hasan Sabbah'ın batınileri gibi devleti içeriden çürütmeye çalışan yıkıcı fikirlere karşı entelektüel bir zırh oluşturmaktı. Peki bu kadar büyük bir orduyu nasıl besleyeceksin? Hazineyi iflas ettirmeden bu mümkün mü? İşte burada Selçuklu dehası devreye giriyor. İkta sistemi. Çok basit bir mantığı var. Devlet diyor ki, toprak benim mülkiyetimde kalsın ama sen o toprağın vergisini topla, bu da senin maaşın olsun. Sonuç, hem hazineden tek kuruş çıkmadan finanse edilen sadık bir ordu, hem de sürekli ekilip biçilen verimli topraklar. Gerçekten dahice bir sistem.
Ve sistemin son ve en önemli parçası devamlılık. Atabeylik sistemini bugünün üst düzey yönetici stajı gibi düşünebilirsiniz. Devletin en tecrübeli kurt siyasetçileri yani atabeyler genç şehzadelerin yanına veriliyor ve onlara devlet yönetimini kitaplardan değil, bizzat işin mutfağında öğretiyordu. Amaç çok netti. Tahta oturan bir sonraki sultanın ne yaptığını bilen hazır bir lider olmasını garantilemek. Buraya kadar her şey mükemmel görünüyor, değil mi? Ama işte tarihin o acımasız kuralı burada da kendini gösteriyor. Bazen en büyük başarılar aslında farkında olmadan kendi çöküşünün tohumlarını da içinde taşır. İmparatorluk gücünün zirvesindeyken o sağlam görünen temeldeki incecik çatlakları kimse fark etmedi bile. Özellikle Sultan Melikşah dönemindeki sınırlara bir bakın, gerçekten akıl almaz bir büyüklük bu. Umman Denizi kıyılarından Orta Asya'nın kalbine kadar uzanan bir coğrafya. Ama bu devasa büyüklük aynı zamanda devasa bir sorunu da beraberinde getiriyordu. Bu kadar farklı dili, kültürü ve milleti nasıl bir arada tutacaksınız? İşte en büyük sorunlardan biri tam da buydu. İletişim. Düşünsenize, imparatorluk adeta üç farklı dilde yaşıyordu. Sarayda ve bürokraside Farsça, orduda ve hanedan ailesi arasında Türkçe, bilim ve din dünyasındaysa Arapça hakimdi. Bu durum zamanla sadece bir dil farkı olmaktan çıktı, yönetenlerle yönetilenler arasında giderek büyüyen bir kopukluğa dönüştü. Bu da bizi kaçınılmaz bir soruya getiriyor. Saraydaki bürokrat, kışladaki askerle aynı dili konuşmuyorsa bir imparatorluk ne kadar bir kalabilir ki? İşte bu Selçukluların asla tam olarak aşamadığı o ölümcül bilmeceydi. Bu kültürel gerilime, imparatorluğun temeline yerleştirilmiş iki tane daha saatli bomba eklendi. Biri Hasan Sabbah ve onun Alamut Kalesi'nden yönettiği, devleti suikastlarla içeriden çökertmeye çalışan gizli düşmanlarıydı. Diğeri ise çok daha tehlikeliydi çünkü bizzat sistemin kalbinden geliyordu, o meşhur ve sorunlu veraset anlayışı. İşte imparatorluğun adeta altına dinamit koyan cümle bu. Ülke, hanedanın ortak malıdır. Kulağa ne kadar adil geliyor değil mi? Ama bunun pratikteki anlamı şuydu. Her sultan öldüğünde bütün şehzadeler arasında kanlı bir taht kavgası başlasın. Bu ilke sistemi içten içe kemiren bir zehir gibiydi ve bitmek bilmeyen iç savaşlara neden oldu. Ve en sonunda ne oldu derseniz, bütün bu iç çatlaklar dış tehditlerle birleşti ve o devasa imparatorluk herkesi şaşırtan bir hızla dramatik bir şekilde kendi ağırlığı altında çökmeye başladı. Çöküş gerçekten de baş döndürücü bir hızla yaşandı. Melikşah ile ulaşılan o zirveden sonra o bitmek bilmeyen taht kavgaları merkezi otoriteyi bir kanser gibi kemirdi. Zaten zayıflamış olan yapıya son darbeyi de bin yüz kırk birdeki Katvan Savaşı vurdu. Bu ağır yenilgi fiilen imparatorluğun sonu demekti. Sonrasında ise her şey kartondan bir ev gibi dağıldı.
Ama bakın, hikayenin en inanılmaz kısmı da burası. İmparatorluğun kendisi yıkıldı, evet, ama kurdukları o dahice tasarım yaşamaya devam etti. İkta sistemi, nizamiye medreseleri, atabeylik kurumu, bütün bu yenilikler kendilerinden sonra gelen Osmanlı gibi büyük imparatorluklara bile birer model oldu. Yani bir nevi beden ölmüş ama ruhu yaşamaya devam etmişti.
Ve sizi şu son düşünceyle baş başa bırakıyorum. Selçukluları zirveye taşıyan o neredeyse mükemmel sistem, aynı zamanda onların sonunu hazırlayan zayıflıkları da içinde barındırıyor olabilir mi? Yani bir gücün en parlak özelliği aynı zamanda onun en ölümcül zaafı olabilir mi? Bu sanırım sadece Selçukluların değil, tarihteki tüm büyük güçlerin cevaplaması gereken bir soru.